Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım olan Game Channel'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta en son bu şekilde bir yol yapmıştık. Bugün yolun bu kısmına yapımı kolay, herkes tarafından yapılabilecek türden bir ev inşa etmeyi planlıyorum. Ve isterseniz hemen evimizi inşa etmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evi yapabilmek adına gerekli alanı oluşturuyorum. Basit, yapımı kolay bir ev yapacağız arkadaşlar. Ev yapımı için bu alan gayet yeterli arkadaşlar.
İleride farklı yapılar da yapacağız arkadaşlar. Minecraft haritamızı daha da genişleteceğiz. Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdi evimizi inşa etmeye başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, beton blokları oluşturuyoruz, diziyoruz. Hava karardı. Hemen şurada uyuyup uyanalım arkadaşlar. Şuraya bir yatak atalım. Açık havada. Tamamdır. Böylelikle yağmur da durmuş oldu. Beton bloklarımızı oluşturmaya, dizmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, beton bloklarımızı <clears throat> pardon oluşturduk. Evet arkadaşlar, hemen envanterimize bakalım.
Duvarları tuğladan oluşturmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tamamdır. Tuğla bloğunu bulduk sonunda. Evet arkadaşlar, evimizin duvarını oluşturuyoruz. Yığma tuğladan duvarları oluşturuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Son olarak bu duvarımızı da oluşturalım.
Evet arkadaşlar, evimizin duvarlarını yığma tuğladan oluşturduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bir dahaki video içeriğinde tam da kaldığımız bu noktadan evimizi inşa etmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.